Şeyi İlyas Gürpınar, bu yukarıda görülen çam ağacının sağ tarafındaki çatala, heybetli çatala, evet, atış yapacak.
Heybetli dalı.
Buyurun hocam. Evet, kırdı. Gördünüz. Kırılmıştır.
Ne var değil mi hocam?
Evet.
Ne oluyor?
Ben
Karanlık ya.
evet. Tam isabet.
Sesli değil mi hocam?
Çok güzel. Sesli çektik. Sesimizi de alıyor. Şu anda sizi yayına aldım.
Hala yayın devam ediyor mu?
Yayın devam ediyor.
Çok güzel. Bir daha atalım hocam o zaman.
Hocam siz istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Allahu Ekber.
Ne oluyor ya?
Bağırmalar.
Hocam gönder istersen bunu şeye. Ee, ulus, ulusal kanallardan mesela gönder olmasa.
YouTube'a koyacağım. YouTube'a koyacağım. <laughs> Bir dakika, attığın şeye bir.
Şuna bir atayım kırılmaz ama. Hocam at at. Hocam at. Şuna bir atayım kırılmaz ama.
Hangisi hocam atacağın şey?
Aman hocam dikkat.
Oh. Bu spora bir isim.
Hocam sert mi geldi biraz? Sert geldi hocam. <laughs>
Yalnız bu spora bir isim taksaydık ya. Ne diyeceğiz YouTube'da bunu kodlarken? Cirit.
Beden geliştirme desek. Beden.
Belki şöyle şöyle diyebiliriz hocam.
Evet hocam.
Cirit'in ilk taş devrindeki hali.
Evet olabilir hocam. Evet. Beden ve zihin geliştirme.
Evet.
Ama hocam bizim bu işte bir amacımız var. Biz ormanda temizlik yapıyoruz. Evet. Yani burada yani şunu atıyorum hocam.
Ha, oo. Bir dakika. Önce atacağım şeyi görelim.
Görüyorsunuz hocam yukarıdaki uzun dalı.
İşte uzun dalı.
Evet. Görüyorsunuz.
Sayın Gürpınar işte bu gördüğünüz dalı kırmak için
Çaba harcayacak.
atışa başlayacak. Buyurun. Evet, maalesef maalesef zaman zaman da isabetsiz atışlar olabilir.
Teğet geçti. Az daha olacaktı.
Çok da normal.
Hocam İlyas Bey'e bir soralım bakalım. Bu e, atışlarda bir amaç, bir hizmet, bir şey var mı? Yani ne maksatla bu yapılıyor? Yani spor mu? E, ağaçlar için bir artısı var mı bu e, yapılan çalışmaların?
Tabii tabii ağaçlara yardım ediyoruz.
Bunu hocamıza soralım olmazsa.
Ben ben Kıbrıs gazisiyim efendim.
Evet hocam buyurun.
<laughs> Dolayısıyla devletten üç ayda üç ay üç aydan üç ay bin iki yüz lira devletten gazi maaşı alıyorum.
Oh doya doya harcar inşallah.
Devletin de bana hakkını helal etmesi için böyle bir ormanda temizlik görevine soyundum kendi kendim. Kendi görev durumdan görev çıkardım efendim.
Harika.
Helal olsun.
Ha, Gazi maaşı bunun karşılığına. <laughs> Çok güzel.
Helal olsun işte.
Oh, oh. Yani durumdan göre <laughs> yerden çıkarız. Oh.
Hocam akşama bunu YouTube'dan izleyebilirsiniz.
Evet hocam.
Adres, link veririm size.
Hoca şuna bir atayım. Kırılmazsa kırılmasın İbrahim Hoca.
Hocam.
Ama attım da ya.
Kalını görüyorsun ya hocam.
Evet.
Hocam ama bu tam cirit oyunu oldu ama bak. Bu tam oldu işte.
Gelse bedeni belki de kıracak ama.
İlyas hocam. İbrahim hocam nasıl atıyor? Şöyle mi atıyor? Kibar kibar mı? Şöyle mi yapıyor?
Kadıköy çok güzel.
<laughs>
Arkadaşların içinde Ramazan iyi atıyor. Ramazan atıyor bayağı. Ramazan bayağı atıyor. Hoca benim eğilmelerim kalkmalarımı çekiyor ya. <laughs>
Hocam pozisyon mu oluyor? Ne yapıyor? Hocam şurada var bir tane atın şeyi gibi kalkmışı dene istersen.
Evet, İlyas GÜRPINAR, KONAKPINAR bölgesindeki ormanda atış çalışmaları yapıyor.
Hocam gel gel bak. Tam kalkmışını bir tane gel. Evet evet hocam.
Evet.
İşte şunu bir kırayım. İnceyi.
Ya önce kır istersen ince bir temizlik yap.
Onun için şeyime güvenim gelsin.
Tabii tabii tabii. Evet. Hareket olur. En azından değdirdi.
Bu tarafa atayım.
Yani bu da bir başı. Aman Allah'ım bu taraftan atıyor.
Değdi.
Kaç kurtul. Ama bu atış iyiydi, harikaydı.
Bir daha kalını atayım bakalım.
Bir daha mı deneyeceksin hocam?
Kalını atayım şimdi senin gösterdiğine. Atayım. Hadi gidelim hocam.
Temas var. Önemli olan o.
Evet.
Temas olduğu zaman.
Eskiden kırılıyordu. Şimdi kırılmıyor.
Hocam bu
İlyas GÜRPINAR ormanda çok ciddi çalışıyor. Gazi maaşını hak ediyor.
Bu maskeleri öldüremedim ama canları kesiyoruz, kırıyoruz. Hani televizyonda biri çıktı dedi ya. Ben şöyle adam öldürdüm, işte böyle adam öldürdüm. Salak oradan rezil oldu. Şey değiliz, mutfak değilmiş. <laughs>
Hüseyin Bey, siz atış yapmaz mısınız?
Hocam ben buraya daha çok spor amaçlı geliyorum.
Evet.
Ee, biraz da fiziksel bedeni rahatsızlıklarım var. Onun için belimi çok zorlamak istemiyorum ama zaman zaman ben de atmıyor değilim.
Evet.
Ben de güzel atarım.
Ha. Beliniz iyileştikten sonra atacaksınız inşallah.
Atışlarıma devam edeceğim, evet.
Evet, tamam.
Atışlarıma devam.
Ay, tüh!
Kaçırdık, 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 kaçırdık.
Çok kötü bir an. Müthiş bir kırılma oldu ama
Hocam tekrar var mı? Tekrar yapabilir miyiz?
Yaparız. <laughs>
kayıt
Vecibe yapalım hocam.
Ya İlyas Bey, Hüseyin Bey konuşturuyorum derken
Evet ya, pozisyonu kaçırdık.
pozisyonu kaçırdık.
Lütfen.
Bak hocam burayı zoomla bakalım hocam.
Bir dakika.
Alttaki dallar var ya hocam.
Evet, bir dakika. Hangi dal işaret et?
Kavun olan var ya hocam orada.
Alttakini mi efendim?
Evet hocam.
Evet sayın seyirciler, İlyas Bey. Ay Allah'ım yarabbim. Bunu denemek lazım bir kere daha.
Hocam tekrar var mı?
Var var.
Peki. Zemin ve ortam hazır mı her şey için?
Evet evet evet.
Evet.
Hocam yalnız sizi vurmayayım.
Evet, ters ters açı.
Sizi vurmayayım.
Ben şurada saklanarak.
Evet.
Buyurun. Ay görüldü. İşte bu. Yaklaşık on yedi dakikadır ne yapıldığını anlatmaya çalıştığımız konu budur.
Gördüm hocam.
Görüldü.
Giderken gördüm hocam.
Muvaffak oldunuz.
Hocam biz bu kuru dalları temizleyerek yeni filizler çıkmasına mı olanak sağlıyoruz?
Evet evet. Ormanı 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 gençleştiriyoruz efendim.
Böyle bir e, gençleştiriyoruz.
Evet.
Böyle bir artımız var yani orman üzerinde.
Evet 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 evet. Bak İbrahim, İbrahim Hoca şunu kırarız bak istersen.
Zarar vermiyoruz değil mi hocam? Yani kesinlikle.
Bu kırılır bu. Bunu çekelim hocam. Şu var ya şu.
Evet, aa, evet görüldüğü gibi yukarıdan atılacak.
Buna yukarıdan atılır.
Biz de pozisyon alalım.
Kendimizi koruyalım yalnız hocam.
Kendimizi koruyalım. Ağacımızı. Evet, İlyas Bey hazırlandı. Evet, gördü.
Hocam bir yürüyüşü göster artık ama. Bir yürüyüşü göster. Hocam bunu çekelim lütfen. Şu yürüyüşü göstermen lazım artık. Lütfen hocam.
Aa, başarılı, başarılı. Başarılı insan böyle olur.
<laughs> İyi vallahi inşallah. Bizi içeri almazlar gibi var her gün.
<laughs> Yayından sonra Orman Bakanlığı <laughs> arama emri çıkarıyor.
Ya, ya şey gönderiyor. E, takdirname belge gönderiyor ya da jandarmayı gönderiyor. İkisinden birisi.
<laughs> Ya bin lirasını kesin de <laughs> gazi maaşını kesin derler.
Yo, o artık o, o kesilemez.
Evet, işte bu.
O bitti o.
Bu da çalışmıyorum der.
Adam vatan için vatan için şey yapmış, mücadele etmiş. O hak etmiş ya. Var mı öyle ödemiyoruz falan. Hocam bak kuş yuvası var. Çek istersen onu da. Şöyle biraz yakından zoomla istersen. Ormanlarımızı tanıyalım. Ormanlarımız sadece dışarıdan sigara izmariti atılıp yakılan yerler değil. Güzelliklerini, güzelliklerini de gösterelim de insanlarımız kıymetini bilsin ormanların.
Evet, bir başarı daha oldu.
İbrahim Hocam.
Gördü.
Bunu atalım bak.
Bir dakika hocam.
Meyvesi var ya.
Ay evet.
Kırılmaz ama belki büyük ihtimalle atalım yani.
Hocam değerse yeter.
Evet, atıyorum.
Hocam değerse yeter.
Evet, bu olmadı.
Bunu sil istersen hocam. Bu ağacın gövdesine geldi çünkü.
Niyet önemli ya.
Ya hep iyi niyetliyiz de. Çekimlerde belki abi bunun yerine elimize bir destere monte ederler.
<laughs> Ya bu adam.
Ormanı doğru diyor ondan sonra.
Hayır, madem yapacak <laughs> bir testere gönderelim de bunu sağlıklı yapsın. Attığın taş ürküttüğün kurbağaya değsin diyor. Hocam bir fıkrayla bitiriyoruz. Şimdi dön şeye karşı küçük bir anekdot anlat.
Evet. Evet.
Kapatalım.
Kısa mı olsun hocam?
Heh.
Nasıl olsun hocam?
İşte yayına uygun dünya izleyecek.
Anlaşıldı hocam.
Akşama sen de linki
Nasrettin Hoca, Nasrettin Hoca çamda, damda, damda kiremit aktarıyormuş.
şey, şey.
Bir dilenci gelmiş. Hocam orada mısın? Buradayım efendim falan demiş. Bir aşağı kadar gelir misiniz? Demiş dilenci. Ya işim var görmüyor musun falan dese de adam ya ille bir gel çok önemli falan filan gelmiş. Hoca aşağı inmiş buyur demiş. Hocam Allah için bir sadaka demiş. Gel arkamdan demiş hoca dilenciye. Almış adamı ta evin çatısına çıkarmış. Hadi Allah versin demiş.
<laughs>
Hocam bir de şu şeyi anlatsaydık hani e, ot yolma falan gibi hikaye var sizin yani nasıl bir şeydi o?
Acıklı mı?
Acıktı.
Ha o şey hani o olmaz o ya. <laughs>
Evet.
Ya yayın orta canlı. <laughs> Abi canlı yayında olmaz.
bir Nisan iki bin on iki Konakpınar Çam Ormanları.
Bu bir Nisan şakası değil ama hocam değil mi? Bu gerçek.
<laughs> Evet.
Çam kırma etkinliği.
Ha, çam kırma etkinliği. Tamam, ismini bulduk.
Hocam çam kırma demeseydik, dal budama falan deseydik.